Midyat çok güzel.
Midyat
Midyat pir hoş e. Midyat çok güzel.
Çok güzel.
Sahiplerine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok.
Evet. Hocamızın tavsiyesi.
Biz İstanbul'dan geldik. Çok beğendik yani tarihini, işte her yer çok sanatsal yani her yere baka baka geziyoruz. Çöreği de çok beğendik. Her şeyi çok beğendik yani. Yani Türkiye'de herhalde bu kadar tarih kokan bir yer yoktur diye düşünüyorum. Ben kendim Karadenizliyim. Oranın doğasına aşığız. Buranın da tarihine aşık olduk. Ya böyle bizi tarihi çekti yani. Ya her yer görsel şölen gibi zaten hani yani görsel olarak çok etkilendik. İşte insanların misafirperverliği, işte esnafın çok ilgili olması, bunlar hoşumuza gitti.
Çek çek. Çekin çekin. Sıkıntı yok.
Turist yoğunluğumuz çok yüksek bir seviyede devam ediyor. Yani normalde şu mevsimlerde beklemediğimizin üzerinde bir turist yoğunluğumuz var. Ve inşallah bu şekilde de devam edecek. Herkesi Midyat'a davet ediyoruz. Midyat'ımız görülmeye değer bir şehir. Biz artık şehir diyoruz, ilçe değiliz, şehiriz biz. Herkesi Midyat'a davet ediyoruz.
Ankara'dan geldik buraya. Önce Mardin'i ziyaret ettik ama Midyat'ı görmeden dönemezdik. Burada Orta Asya'dan gelen Türklerin o tarihi yapısı, kültürü, bir sürü dinin birleşimi ve medeniyetlerin beşiği bir şehir. Bayıldık buraya. Buranın o atmosferi hala korunuyor belli. İnşallah buranın halkı da belediyesi de buraya sahip çıkar. Biz de ziyaret etmeye devam ederiz. Buradaki ruhani olgu bizi çok etkiledi. O her binada o eski yaşanmışlık, o yapılardaki tarih hala insana o ruhu hissettiriyor. Manastırlar olsun, camileri olsun, eski yapılar, evler olsun. Son derece değişik bir ruhla gezdiğimizi söyleyebilirim. Mardin'i bence senenin 12 ayı herkes her zaman gelmeli, görmeli. Buradaki ruhu hissetmeli. Burası çok başka bir yer ve dünya mirası gerçekten sahip çıkılmalı.
Ama çok güzel, yemekleri çok güzel. Mardin'deydik. Şu an Midyat'tayız. Ve bugün de işte inşallah bazı yöresel yemekleri tadacağız. Ama şimdilik bence çok güzel.
Süryani çörek satıyoruz abim. Turist yoğunluğu da bayağı iyi. İnşallah hep böyle olur. Bütün temennimiz odur. Herkesi bekleriz. Başımız gözümüz üstüne. Süryani çöreklerimizin tadına bakabilirler.